Oğlum çok güzel detay. Keşke arabamın egzozu böyle olsa.
H D M I bir, H D M I iki.
Ya ana siktir git, vuracağım, mal mısın amına koyayım?
Girişler.
Ya çok aa ne kadar büyük detay ya.
Oğlum çok güzel gözüküyor.
Ya siktir git. Mal mal şey yapma bana burada ya.
Mal mısın sen? Birebir H D M I girişi o.
Anıl abi evleniyor ya.
Allah Allah.
Onlar
Boomer amına koyayım ya. Çok da büyük detay.
Believes in you. You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win.
Evet. Gayet de güzel. Tamam, bana göre değil demek ki. Ben belki beğenmedim bunu. Allah Allah. Niye herkes bir kendini de, şey yaptığını dediği şeyi haklı çıkartmaya çalışıyor? Bana göre güzel değilmiş demek ki.
Evet, iki.
Allah Allah.
Kızla buluşacağız, sonra geçme ihtimalimiz yüksek, kızın yanına bununla gidilir mi?
Bu ne oğlum?
Kredi çekip ev alsak, evi kiraya verip gelen parayla taksitleri ödesek bedava evimiz olmuş olmaz mı? İki.